Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dürdane'nin yalancı şahitlik için para teklif etmesi gündem oldu, stüdyo bir anda karıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Balıkesir'de, tarlasında yaşamına son verilen Mustafa Kut dosyası bugün de işlenemeye devam etti. üç sene önce, su hortumunun kesilmesi sonucu, hortumu takip eden ve ansızın yaşamına son verilen üç çocuk babası Mustafa Kut'un eşi ve çocukları, bunları babasına yapan kişi veya kişilerin bulunması için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Baş şüphelilerin arasında aşk mektubu yazan Ramazan, Dürdane ile adı çıkan Ersin ve birçok köylü vardı. İddialar ve suçlamalarla epey yol gelinen dosyada her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Bugün ise, köyden bir kadınla yapılan röportaj ortalığı karıştırdı. Röportajda anlatılan göre, Dürdane, yalancı şahitlik yapıp, Necati Kır ve Ali Kır hakkında ifade verilmesini, onların içeri girmesini ve bunun için para vereceğini belirttiği söylendi. Röportajı veren kişi, Necati Kır'ın yengesi, ancak araları bozuk olduğu için konuşmuyorlar. Bunun üzerine yenge, bizim aramız bozuk ama ben yalancı şahitlik yapamam dedim. Sonra da bana para teklif etti. Sen git öyle söyle, ben para veririm dedi, sözlerini kullandı. Bunun üzerine stüdyoda büyük bir şok yaşanırken, Dürdane ise, olayın aslı bu değil ben size anlatayım, dedi. Dürdane ise, ben oraya gittiğimde bana döndü dedi ki, yapanı uzaklarda arama. Necati'ye oğlu Ali yapmıştır. Hatta biri yaptı diğeri gözetledi, dedi. Ben de, o zaman gel şahitlik yap, bunları jandarmaya da söyle, dedim. Ben gelmem deyince de, sen gel söyle ben para veririm dedim, diyerek, aslında olayın çarpıtıldığını söyledi. Evet dostlar, herkes birbirini suçlamaya devam ediyor ve ortaya atılan iddialar da bir o kadar karışmaya başladı. Kime inanacağımızı şaşırdık diyebilirim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Dürdane mi doğruyu söylüyor, yoksa, yalancı şahitlik için bana para teklif etti diyen yenge mi? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek